Merhaba, haydi benimle beraber karnabahardan glutensiz pankekler yapalım. Öncelikle karnabaharları haşlıyorum, ardından ince bir bulgur kıvamına gelecek şekilde çektiriyorum. Bu aşamadan sonra yoğurt veya süt ekleyebilirsiniz. Ancak evimde olmadığı için ayran tercih ediyorum. Evet, demokraside çareler tükenmez mantığındayım bugün. Bir adet yumurta ekledikten sonra eğer isterseniz bu aşamada içerisine kabartma tozu koyabilirsiniz. Ancak ben e, puf puf sevmiyorum. İnce sevdiğim için kabartma tozu eklemedim. Glutensiz unla beraber katı bir kıvama gelecek şekilde karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra iki yüz derecelik fırında pişirebilirsiniz yaklaşık on dakika. Ancak ben yağsız bir tavada yaklaşık arkalı önlü beşer ikişer dakikalık şekilde pişirdim. Tadı o kadar lezzetli oluyor ki en azından ben çok seviyorum. Karnabaharı sevmeyen insanlar bile içerisinde karnabahar olduğunu anlamayacak şekilde lezzetli ve güzel oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın.